Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün iki Nisan iki bin yirmi beş. Hemen şöyle haberimize geçmeden önce GESAN'ın bir grafiğine bakalım. Arkadaşlar GESAN'da ciddi nokta olarak kırk dört kırk dokuzun üzerine bir tutunma çabasına girmiş gibi gözüküyor. kırk dört kırk dokuzun altına düştüğü zaman biraz burada beş gündür arkadaşlar bir bekleme ve hacim artışıyla beraber arkadaşlar bir yukarı doğru hacim, e, artış gelirse fiyat artışı, ilk direncimiz daha önce elli iki kırk sekiz civarında arkadaşlar. Ondan sonra tepe noktamız da elli altı altmış üç. Bu da bizim için bir dirençtir. Onu da söyleyeyim. Bakın hem burası arkadaşlar direnç hem de geçmişten gelen elli iki kırk sekiz direncimiz şu anda gözümüzün önünde bekliyor. Hacim artarsa inşallah yukarı çıkar diyebilelim ama şimdi bir hemen haberimize bakalım. Haber nedir ne değildir diye. Haber arkadaşlar iki Nisan iki bin yirmi beşte on on yedi gece seans açıldıktan sonra geldi. Haber ondan sonra arkadaşlar hisseyi biraz ayakta tutmayı becerdi gibi gözüküyor. Endeks yüzde bir buçuğun biraz üzerinde herhalde yanlış hatırlamıyorsam eksi de. Ama endekse göre arkadaşlar şu anda bir nokta elli üçte kendisi artı, toplam yüzde üç endekse göre artıdı arkadaşlar, onu söyleyelim. Ee, peki Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'nin e, ihale süreci ve sonucu hakkındaki özet bilgisine bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi ihale konu için sözleşme daveti alınmıştır diyor. beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde kamu aydınlatma platformuna yapmış olduğumuz bildirimde şirketimizin Türkiye Elektrik A Ş'de yani T İ H tarafından gerçekleşen ihalede en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olduğu bildirilmişti diyor. Türkiye Elektrik İletim A Ş tarafından şirketimize ihaleye konu iş için sözleşme daveti iletilmiştir. Sözleşme taraflar arasında on takvim gün içerisinde imzalanacaktır. Sözleşme baz bedeli yüz doksan üç milyon sekiz yüz yedi bin altı yüz yedi bin altı yüz kırk T L olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Zaten GESAN şu anda dip arayışında. Sadece yukarı yönlü için bir tane kıvılcım bekliyor. Belki de kıvılcım budur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.